Ankara Çocuk Evleri sitesindeyiz. Ankara Çocuk Evleri sitesinin sanat evi bölümündeyiz. Burada çocuklar okuldan arta kalan zamanlarını en iyi şekilde değerlendiriyorlar. Sanat, spor ya da zeka geliştirici faaliyetlerle uzmanlar eşliğinde ilgi alanlarına göre birçok aktiviteye katılıyorlar. Burada etüt yapılan sınıfların yanında modern bir kütüphane de yer alıyor. Sınıflarda etüt hocaları ödevlerine ve derslerine destek oluyor. Kuruluş bünyesinde yer alan her çocuk en az bir sanatsal ve sportif faaliyetten yararlanabilmekte.